Bakın çocuklar, bak istediği kadar yazın Kaan haklı, Ahu haklı, bu tip şeyler. Ben bir anneyim. Kendimden daha iyi daha iyi Ahu'ya bakan. Da, kendimden daha Ahu, sen, o, bu fark etmez. Hepiniz e, bizim çocuklarımızsınız. Hepiniz değerlisiniz. Siz kendi anne babalarınız için, Ahu da başka çocuklarım da benim için. İstediği kadar istediği şeyi orada yazabilirsiniz. İyi ya da kötü fark etmiyor. Ben böyle şeylerden pek de anlamam yani. Ben bu TikTok'muş, oymuş, buymuş. Tamam benim TikTok hesabım var ama ben bu tip şeylerden hiç anlamıyorum. Bir prim bir şeyler yazıyorsunuz, ben anlamıyorum. Sadece bunu size söylüyorum. Ahu bir açıklama ve son açıklama. Ahu benim kızımdır. Benim için değerlidir. on dokuz sene emek verdim. İsterim ki doğru yollarda devam etsin. Eğer ki bir aşırı derece büyük bir kültür e, değişikliği ara, aralarımızda varsa o zaman ben böyle birisine kızımı teslim edemem. Yine söylüyorum, Kaan iyi bir çocuktur, aktiftir. Ne bileyim ne diyorlar böyle e, iyi bir çocuk yani, öyle anlatayım. Benim Türkçem pek iyi değil. Ama şunu da söyleyeyim. Ben Ahu'yu kendimden ya da benim gibi Ahu'yu iyi kuran, iyi, iyi bakan, gerçek seven bu tip bu tip insana, yani Allah'ın yoluna sokan öyle bir insana vereceğim. Öyle.
Anne
Öyle. Çünkü ben on dokuz sene bu yola soktum seni.
tamam da yani tamam.
on dokuz. Tamam şimdi bu yaşlarda belki biraz açık giyersen, belki onunla gezersen, o kafeye gidersen, gülersiniz, videolar atarsınız, bu tip şeylere belki yaparsın. Ama birkaç sene sonra Ahu, birkaç sene sonra adam benim gibiyse, birkaç sene sonra Ahu, birkaç sene sonra adam benim gibiyse tamam der ki artık yeter kendi yolumuza, sen de bu, bu konuya gelirsin. Annem haklıymış. Bu, bu konuya gelirsin. Ama ya çok özgürsa sen onunla yani üç ay olsa da beş ay olsa da fark, beni dinler misin?
Senin rızan yokken biz neden bir hafta boyunca Ahu'yla beraber sizin evinizdeydik?
Soru sordun, cevabını al da. Kaan cevabını al.
Tartışma var mı?
Allah'ım ya, cevabını alamıyorsun.
Bak soru soruyorsun cevabını al Kaan. Bir dakika beklesene.
Ben beni duymadığınızı sanıyorum ama ondan dolayı.
Yok yok ben duydum seni. Bak Kaan.
Ha tamam.
Bak Kancık. Bak sen de benim oğlum gibisin. Bunu sana bir kere daha söylüyorum.
Eyvallah.
Ama sana diyorum ki ben on dokuz sene aynı yola gittim. Yanlış olmadığını anladım.
Eyvallah.
İsterim ki kızım da aynı yola devam etsin. Ama ben sonuna kadar Ahu'nun yanına kalamam. Sonuçta Ahu evlenecek ve ben onu birileriyle emanet edeceğim, değil mi? Birileriyle evlendireceğim.
Bir şey daha sorabilir miyim?
O adam benim yoluma devam etmek zorunda.
Güzel konuşuyorsun, hoş konuşuyorsun.
Ama sen benimle o kadar değişiksin ki olamaz Kaan.
Bir, tam bir şey daha sorabilir miyim abla?
Ama çok
Ben o gece babamla sizin evinize geldiğimde babam döndü Ahu'ya dedi ki, kızım Kaan'ı istiyor musun? Ahu senin yanında da evet dedi. Sen kendi kızının e, mutluluğunu düşünmüyor musun ya da fikirlerine önem vermiyor musun?
fikirlerine önem veriyorum ama tecrübesine dahil ederek. Bakıyorum ay, acaba haklı mıdır, doğru mudur? Yanlış yoksa tamam, çok çok önemli. Ama çok çok da haklı. Ama bakıyorsam bu bu yol yanlışsa o zaman müdahale edeceğim tabii ki.
Peki ben kızını, peki ben kızını mutlu etmekten, sevmekten başka ne yanlış yaptım?
Nasıl?
Ben kızını mutlu edip sevmekten başka ne yanlış yaptım?
Ben şimdi <laughs> yayında nasıl anlatayım ki Kaan? Ben sonuçta senin karakterine de düşünüyorum. Değil mi? Nasıl anlatabilirim ki?
Şimdi abla bu bak ben burada bunu Ahu'ya da yöneltiyorum. Ahu, seni sevmekten başka bir şey yaptım mı?
Kaan ben zaten bunun tersinde bir şey söylemiyorum. Bunu neden konuş?
Farklı bir yere getireceğim konu, konuyu farklı bir yere getireceğim.
Tamam ee?
Yaptım mı?
Yok.
Yaptım. Değil mi? Annenin bizi ayırırken dediği şey şu: ileride mutlu olmayacağınızı düşünüyorum. Abla ben sana şöyle söyleyeyim. Biz üç ay boyunca beraberdik. üç ay boyunca bu kızın yüzünde ne gözünde bir damla yaş ne yüzünde bir asıklık vardı. Doğru mu? Bu kız hastayken ben hastanelere götürdüm. Yaptığımı kesinlikle savunmuyorum ama bu kız hastalıktan geberirken sen bu kıza kalktın ev temizlettirdin. Mesela bunlara örnek veriyorum sadece.
Kaan, kendine gel.
Konu mutluluksa ben bir şey söyleyeyim, lafımı bitireyim.
Tamam? Biliyorum. Uzu- uzuldun ama ki, lütfen kendine gel.
Ben senin kızının mutluluğunu senden daha çok düşünüyorum, emin ol.
Bir şey söyleyeceğim ben Kaan. O her şey okey, tamam bir şey demiyorum.
Ben
Ama temizlik yaptırdın ne, ne demek yani?
Ya lafın gelişi yapacaksın tabii ki de, kız çocuğusun.
Yani burası benim evim, ne demek şimdi temizlik yaptırdın?
Ben onu örnek
Kadının...
Tamam sen git. Oh, oh, bitirdim.
Tanıyor ya.
vermek
Şarjör tamam bir şey.
Yok o tanıyor. Çıkar mısın? Kapıyı kapat.
duyuyorum, duyuyorum.
Kaan, e,
Şimdi bak annemin zaten e, durumunu biliyorsun. Hasta olduğunu da biliyorsun. Doğal olarak tabii ki temizliği falan ben yapacağım Kaan. Konumuz şu an temizlik mi sence?
Ya ben sana yapacaksın diyorum. Bak ben
o değil.
O
konuyu oraya
Şimdi
zaman niye söylüyorsun madem
getirmiyorum.
oh, dur ben izah edeyim, dur ben izah edeyim.
yapılacak?
Kaan, beni dinler misin lütfen?
Örnek verdim. Hani ben seni mutlu edemeyecekmişim ya.
Beni dinler misin?
Ben de hastaydım.
Beni dinler misin Kaan?